İyi geceler abicim, kolay gelsin.
Evet, buyurun.
20 dakika önce de aramıştım da ya daha yeni bir ihbarda bulunmuştum. Benim adıma sahte ihbarlar düzenliyorlar. 3 tane itfaiye aracı bir de sağlık.
Aa, evet, evet.
Aynen.
Ha.
Polis istemiştim de ben kendileriyle bir görüşecektim. Hani yukarı gelme şansları yok mu abicim? Çünkü daha yeni emniyet geldi.
Yok, onu
Ben konuştum. Siz, gelen ihbarları değerlendirmeyeceğiz dedi sizin adınıza. Ama
aynen değerlendiremeyecek. Savcının talimatıyla işlem yapılıyor ihbarları veren şahsa.
Hayır, ihbar yapan şahsa şu an ama açık hat olduğunu söylemişti bana polis. Ben gece 3'te şikayete gitmiştim.
Yok, tamam, şahıs tespit edilmiş.
Tamam.
İşlem yapılıyor şahsa.
Şükürler olsun. Tamam. Ben o zaman karakola gider birazdan öğrenirim abi detaylı bilgileri.
Tabii gidebilirsiniz. İyi geceler.
Tamam. Çok sağ olun, iyi geceler. İyi. Ekim. Savcılık talimatıyla şüpheli tespit edilmiş. Aynen, işlem yapılıyormuş şimdi. Aynen, birazdan karakola gider öğrenirim.
Ev bakıyordum anasını satayım.
Ne?
Ben de kiralık ev bakıyordum.
<laughs>